O başı kaldığı için
Teşekkür ederiz. Merhabalar. Hayırlı mesailer dileriz.
Selamünaleyküm. Bereket olsun. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz.
Her akşam bu saatte böyle mi Ümit?
Evet. Yurt girişi. Ha.
Bunun ilave şansı yok mu?
Yolcunun gördüğü böyle otobüsü, şoförün gördüğü bomboş.
Gençler merhaba. Milliyetçi Hareket Partisi Simav Belediye Başkanı adayıyım. Nasılsınız? İyiyim. İnşaat mühendisiyim. 2012 yılından beri inşaat mühendisliğini kamu kurumlarında sürdürmekteyim. Siz gençlerin ihtiyaçlarını ve sorunlarını anlamak adına otobüs yolculuğu yapmaya karar verdim sizinle. Söylemek istedikleriniz, istekleriniz, dilekleriniz, gördüğünüz eksiklikler varsa muhabbet halinde yolculuk yapabiliriz.
Gördüğünüz üzere bu kadar kalabalık ki otobüsü hızlaştırırsak daha çok seviniriz.
Tamam, arkadaşlar not alın.
Not alındı şu an.
İyiyiz, çok şükür. Teşekkür ederim. Senin de gözlerin çok güzel.
Ama ısınma sorunu var. Yurda çok geç söyledik. Belediye ne kadar gönderiyorsa o kadar.
Jeotermal ısınmıyor yoksa
Belediye biz komple şikayetçiyiz de işgal veriyoruz biraz şüpheli.
Yurttan Sosyal medyamı takip ederseniz dedim. Orada bundan sonraki projelerimizle, yapacağımız çalışmalarla ilgili bilgiler var zaten. Şu an için ilk öğrencilerle ve çocuklarla ilgili projelerimizi yayınladık. Devamındaki şeyde Cuma'dan sonra diğer projelerimiz tek tek gelecek.
Mesela Sağlık Üniversitesi'nde saatte bir kez otobüs geliyor. Hani onu kaçırdığımız bir saat boyunca o soğukta dışarıda bekliyoruz.
Yoksa bu yoğunlukta bir tane daha otobüs olabilir. Misal 15 dakika önce ya da 15 dakika sonra. Bunun filtresi yapılarak tekrardan düzenleme yapılacak. Teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz bana sorunlarınızı anlattığınız için ben teşekkür ederim. Görüşürüz. İyiyiz çok şükür. Çalışmaya devam ediyoruz. Eksikleriniz hepsi aynı sorunlar. O zaman yurtta kalmıyorsunuz değil mi?
Yok, kalmıyorum.
Evde kalıyorsunuz.
Hani yapılacak bir aktivite olmadığı için hani gidilecek kısıtlı sayıda 7-8 iki elin parmağını yetmez.
Tabii tabii. Evet. Aynen. Aynen.
Yani o yüzden açılan bir franchise açmaz, zarar eder çünkü açtığında.
Tabii.
Çünkü adam aynen bittiği yere gider.
Kapasitesi belli. Yani öğrenci sayısı belli, genç sayısı belli. O yüzden daha çok yerel işletmelerde devam etmekte.
Yazın sıkıntı çıkar yani. Umarım başarılı olursunuz.
Amin inşallah.
Arkanızdayız diyelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.